Arkadaşlar yeni bir maç günü vloguna daha hoş geldiniz. Bugün Heretics'e karşılaşacağız. Güzel bir maç olması dileğiyle. Umarım iyi oynarız. İyi oynayacağımızı düşünüyoruz. Prekler iyi gidiyor, hoş gidiyor. Bakalım. Son günlerde de fena gidiyoruz.
Üstündeki
Ya üstümdeki yani.
güzel ha. Nereden aldın?
Ya bunu pazardan aldım.
Bir şey olmaz, ne olacak? Lan bir şey yok.
Pazardan aldım bunu şey yapma. <laughs> Bunu arkadaşlar URL'e yazarsın buraya.
Evet, niye bir şey olsun?
Sen benim elimin ortasına koyarsın. Buradan alabilirsin arkadaşlar. Çok kaliteli Adidas üründür. Adidas'ı da çok severiz. Red Bull'da içeriz. Samsung Galaxy'dan Migros hemen alışveriş yapmayı unutmayın arkadaşlar. Çok teşekkür ederim bana çünkü bunlar hep para olarak dönüyor bu takıma. Burada YouTube.
Bak. Bak Spotify geçmişine bak. Birbiriyle alakası bu kadar fazla insan olabilir.
Onu al oraya git. Onu al oraya git o zaman. Tuvalete gitme.
Lil Zey, Abugat, Aleyna Tilki, Doçi kim?
Sol altta da. Oo, bilmiyor musun?
Yok.
Bak sol altta da.
Nerede lan? Ha.
Garip. O kadar, başka bir şey göstermeyeceğim.
Doechii gösterecektim ben. Neyse.
O işini göstermiyorum. O biraz şovunda biraz şey yapıyor.
Kadın mı?
Kadın.
He. Ben erkek rapçi zannettim.
Yok canım, kadın.
Hiç tanımıyorum. Yaşlanınca böyle şeylerden uzaklaşıyorsun biraz.
Şey var ya, anxiety, people calling.
Ha, o mu?
Ha.
Vay be.
Ya.
Bizde yok.
Takip edeceksin abi, takip et. Dünyayı takip etmen lazım. Bunun için genç yaşlı olman gerekmiyor.
Doğru. Haklısın.
Hayat yani bunlar.
Bekliyor.
Buna smoke at, bunu vuralım. Geri kayalım aya.
Buna bir nade attım ben.
Bir mitoyu aldılar.
Mole attım.
Tamam, bir lamba.
Basıyor, nereye bastı anlamadım.
Waze out'ta Wolf Shadows'ta. Lavuk hep aynısını yapıyor bu arada galiba. Şuradan ince kuvas alıp hep mole atacak galiba.
Bazı
Ya çok sıktım canım.
Bu var ya, tatilde fena sarıyor bu şarkılar. Ama hiç boşa dinlemezdim. Bir manita faktörü. Manita DJ olunca hey.
Ne zamandır, ne kadardır çalıyorsun gitarı?
Ya ben 13-14 yaşından böyle bir işte 17-18'e kadar böyle bir parça parça çaldım. Sonra uzun süre çalmadım gitar işte. Burada bir gitar aldım biraz şey olsun diye. Biraz o işte bazen zaman zaman oyundan uzaklaşabileyim, başka şeylere vakit ayırabileyim diye. Çalıyorum işte kendimce.
Niye haberin oraya bakıyorsun?
Gitar orada. <laughs> Ne? Ya ne bileyim.
Ben güzel çalıyorsun ben.
Ondan sonra yok ya.
Ben gelişime şahidim.
Ya.
Sıfırdan 5'e bir günde çıktı.
Ne? Ama işte alışkanlık var biraz.
Hatırladı direkt, hatırladı direkt.
Ama hala istediğim gibi çalmıyorum. Çalamıyorum.
Evet.
Yani. Takılıyoruz işte.
Okay bro.
Açıklayayım mı?
Açıklayayım onu, açıklayayım onu. Kapat kapat kapat. Kanka artık saçları o kadar özen göstermiyorum ki çok rahatım ya. Bir gün önceden duş alıyorum ya, saçlar her türlü bok gibi oluyor.
Saçlarını özen göstermiyor.
Adam özen gösteriyor abi, kesmiş.
Hayırlı olsun. Sözünde gördün, direkt sözünde durdu adam.
Rahat abi, sıcak.
Çok rahat abi.
Oğlum biz hiçbir zaman yalan konuşmuyoruz.
Ama biraz weak bir sözdü o.
Nasıl adam 3'e vurdu?
Ne ya?
Giant X'i yeneceğim, 3'e vuracağım.
Fark eder mi bu sözün?
Bir şey söyleyeceğim. Tamam o zaman sen de Heretics'i yenince 3'e vur.
Yo.
Hadi götün yiyorsa.
Ben 3'e bir daha hayatım boyunca vurmam.
Ya işte bak sözün demek ki neymiş?
O çirkinlik bak.
Sözün büyük küçüğü olmazmış demek.
Bak 3'e vurmamak için o çirkinliği profilimde saklıyorum Instagram'da. Her gün bakıyorum açıp o postlara. Bana ne kadar önemli olduğunu hatırlatıyor 3'e vurmamanın.
Bir de maske.
Ama dayanıklılık sorunu var. 6 ayda bitiyor bu. Çöp oluyor.
Yok.
Alt yüzeyi bozuluyor diyorlar.
2 senedir katlayarak kullanıyorum.
İşte katlarsanız da terse katlayın diyorlar. Yani boron dışarıda kalsın diyorlar.
Yok. Şöyle katlıyorum ama dik yapıştırmadığın zaman bir sıkıntı çıkmıyor ki. Çanta büyük olursa problem var. Bak böyle katlıyorum.
Şeyi neydi onun adı?
Ha, böyle katlıyorum. Hiçbir şey olmuyor.
Bir şey olmaz.
Az önce ne diyecektim biliyor musun? 2 sene şey dedi ya. Ben katlıyorum mousepad'i öyle kullanıyorum dedi ya. 2 senedir katlıyor, 0.15 gitti. Yapacaktım.
Abi söyleyeyim.
Sonra diyecekti ki sen de 1.15 gittin. Ben de diyecektim ki en azından 1'i vurdum.
Hatta o yeni çıkardıkları çerçevesi güneşli şeylerde
Her türlü kazandığım bir savaş mesela. Her türlü.
Evet.
Birisi öne oturabilir bu arada.
Öbürlerinin hepsini ona ver. Game falan o kartları hep.
Başlıklayma, başlıklayma.
Alacağım telefon ya. Samsung alacağım. Ama ne zaman alırım bilmiyorum.
Samsung Galaxy S7 Ultra mı alacaksın?
Bütçe. S20 26 mıydı en son lan? S26 vardı.
26 çıkacak, 25.
26 çıktı değil mi? Aynen 26 alacağım.
Takip ediyor, ne olur ne olmaz.
Alacağım.
Şu an Flip 7 çıktı.
Ne çıktı?
Flip 7. Flip 7 ile Fold 7 çıktı.
Flip 7 mi?
İnanılmaz iyiler.
Ya bir saattir bunu mu yapıyorsun sen ya?
Gelene kadar yapmışsın
Yeah. Heretics, sen seçmezsen adam değilsin.
Arkadan çıksana öyle.
Very, very good energy. Ooh, hello, hello.
Berlin'de alandayız. Bugün bir farklılık olarak kimin? Cino'nun yerine oynayacağım ben.
Aynen kanka.
Cino, aynen mi?
Aynen kanka.
Cino! Berke!
Ha?
Cino'nun yerine oynayabilir miyim?
Oynayabilirsin. Smoke var mı?
Var. Tamam.
Tamam, bitti. Line up biliyorsun.
Tabii oğlum.
Adamın adı, biz bunu alırken line-up adamdı. Sonra line-up'ları bıraktı. Watch party yapıyor zaten. Şeyini göster. Yerini göster yine.
Yerimi göstereyim. Gel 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 gel.
Uzun zamandır görmeyenler vardır. Bak kuşa bak.
Bak. Şurada oturacağım. Orta. Bu arada oğlum bu koltukları vermişler bize ha.
Ha sen sahneye gideceksin.
Şunu deneyeyim mi?
Dene.
Sen denemedin değil mi hala?
Ben de denemedim abi.
Kanka nasıl gireceğim buna, bu nasıl?
Çok iyi. Tam böyle 80 bin liralık bir koltukmuş gibi gerçekten.
80 bin lira değil bu arada.
Kaç?
96 bin lira şu an. Güncel kurla. <laughs> Tişörtüm.
Tişörtüm nasıl? Ama bunu sen bu videoyu paylaştığın zaman indirim bitmiş olacak bunun.
Evet. Rahat mı? Tişört.
Çok Ha tişört. Tişört rahat oğlum tabii. Ben biraz büyük almışım galiba. Baksana şöyle.
Sen hangi beden giyiyorsun, insanlar hangi beden almalı?
Ben normalde large giyiyorum. X large aldım böyle geniş olsun diye de bu biraz geniş oldu. Zaten geniş.
Ama tam olmuş bence. Tam bu tarz bir yani.
Evet zaten Over size. Large olunca öyle biraz daha
Evet. çok sıkışırdım bence.
Şey hamleler yapacaktım, yapmayayım.
We ban Corrode.
Alright, Corrode is banned and FUT is banned.
We ban Sunset.
Attack? Yeah, attack.
Alright, so we start with Haven, FUT defense, then we have Bind, Heretics attacks, then we have, if we have Ascent, Heretics defense. Everything correct?
Yeah.
Thank you.
Okay. Thank you.
And for the coaches, I have a small announcement.
Everything like we planned. All the maps
Haven, Bind, Ascent, And Site.
yes. Haven First, we start defense.
Defense, attack, attack.
Yes. Okay, let's go quickly to Discord. I want to show some things.
Okay. You'll have it.
DMS bitsin başlayak ya. Kaç dakika? Anlattım oğlum.
Ah be Ata abim olsaydı nerede şimdi level C5?
Bilgisayarlar kasıyor ya.
Benim koltuk bozulmuş ya.
İyi bilgisayarlar aslında ama nasıl bilgisayarlar amına koyayım?
Yukarı çıktım sadece.
Oraya çıkılmıyor. Çıkma.
Çıkarım mısın? Süzüle süzüle çıkarım oraya.
Hayır. Tamam süzüle çık. Şu atma.
Ağlıyor ya.
Ben ok atıyor muyum?
Nasıl giysim yakışmış mı?
Giysin mi?
Giysim evet.
Abi ilk kez giyiyorsun galiba bunu.
Evet.
Farklı geldi gözüme.
Kombinim böyle bugün. Altıma bir siyah eşofman tercih ettim. Üstüme turkuaz, yani Türk mavisi. Yakışmış mı?
Çok yakışmış.
Teşekkür ederim.
Sana forma çok yakışıyor.
Sağ ol.
Bu renk seni açıyor.
Ben ayar yapamadım ya.
Gelmesi lazım. Google'ı açacağım. Mouse'un uygulaması açık olması lazım.
Tamam, adam...
Sana bir şey soracağım.
Efendim.
Geçen hafta dedin ki saçımı kestireceğim ben de.
Yorumlara yazdım. Manita izin vermedi.
Evet, Ben o yorumu gördüm ama vlog'tan izleyenler için sen niye saçını kestirmedin? Bir açıklasana bize.
Ya aslında vuracaktım. Baskı atacaktım. Manita'ya sonra haber verdim. Dedim ki <laughs> bir anda yalandan bir tane okay. Sonra Manita dedim ki aşkım dedim ben saçları kazandık. Söz verdim çocuklara dedim. Erkek adam dedim. Sözün arkasında olur dedim. Saçları kazıtacağım dedim. Baskı atacağım dedim. Yok dedi senin saçların kıvırcık dedi. Ben çok seviyorum dedi. Kesemezsin dedi. Biz hemen boynumuzu eğdik şöyle. Hanımcıyız. Böyle bir adamız. O yüzden arkadaşlar kusura bakmayın ama elbet bir gün keseriz saçları öyle ama şu anlık değil.
O zaman şöyle bir söz var. Grubu lider bitirirsek diyelim.
Tamam grubu lider bitirirsek keseceğim saçları. Aşkım yapacak bir şey yok. Kıvırcık saçlar. Yani tekrar o zaman kökü bende yani sonuçta. 2-3 ay şey yaparız, konuşmayız falan yaparız.
Ben şaşırdım oğlum öyle deyince adam.
Onu yapınca dönüş olmuyor.
1, 2, 3, FUT win.
Yes, 1, 2, 3, FUT win.
Okay, I say 1, 2, 3, you say FUT win.
Okay.
We all together.
One, yeah. All together. All together.
All together, say 1, 2, 3.
Yes.
Yeah. I will do it for you.
Okay. Let's go.
1, 2, 3, FUT win.
Okay. Yeah. Because I fucked it up the time.
One is louder.
We don't overreact too much. When you play to C, always have an idea like how do we react now. When they take garage, you come help him, like you smoke, you take garage, like active communication. Defense is important to have the together small reactions. Don't care about mistakes, any mistakes. Like we can be winning by doing mistakes, right? So you feel, act. If you feel, act, right?
Olmuştu ama o kadar etki eder mi bilemedim.
Kapat kamerayı. Elinle.
Yapacak bir şey yok. Bir eko şeyimiz olsun.
And we understood our mistakes on first map, on their map pick. So now it's going to be our map pick. So what were the issues? The issues was like we became different, right? Like on scrims, no one can go out A. We're fighting for them. Like in first round, you fight, then we give up A for some reason. Fight like we do it on scrims. Okay, first half it was some clutches. It's okay. It was okay half.
We win the pistol, we play different anti-eco. On practice, we played anti-eco, we everyone destroyed. Every time, no chance. This time we play slow anti-eco. Why? Guys, we play good if we want it. Let's play like we play. Right? Let's have the confidence. Who don't give, like, I don't give a know how good you are. Come on, boys. Come on. Play our game.
Öyle.
Yeah, sure. Go toilet, we're gonna talk more. Come on, chill, chill. Play your game, have good confidence.
Çok
You're great.
Kaçtım, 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 kaçtım. Zaman, zaman, zaman.
Bravo beyler, güzel exit.
106. 106. Ulti var. Ya abi bu kadar basit olmaz. Ya oğlum. Ya hem bir noktasıyla oldu ama hem
Ya bugün ya büyük ihtimalle yani Ya bu kadar oğlum, bütün ölüm kalım anlarında ölemeyiz ya, anladın mı?
Şey var.
Ölmememiz lazım. Çok yakındı, bayağı yakındı. Arkanda perde var kanka. Çok yakındı.
Ölmedi ya.
Maçına göre daha iyiydik. Yani bir şeyler yapabiliyoruz.
Aynen hiçbir şey yapamadığımı hissetmiştim.
Ya oyunun içindeydik abi.
Evet, burada iyiydik.
Oyunun içindeydik. Oyunun içinde olmadan kaybetmedik.
Ama çok ölüm kalım anlarında öldük. Çok anlık iyiydi yani.
Abi kritik roundların hepsi onlar var.
Evet.
Evet. Yani biz hiç yakalayamadık momentumu.
Kritiklerin hepsini onlar aldı yani.
Olmadı. Bir tek ölüm kalım anlarında öldük. Biraz fazla clutch verdik. Biraz smoke işinden öldük falan fistan. Belki de biz kazansaydık clutch'ları, yani o verdiğimiz roundları birazcık biz kazansaydık.
Ya baksana. Burada tweet atmış, diyor ki temiz aldı.
Ya yarı yarıya olsaydı o roundlar büyük ihtimalle kafa kafaya giderdi.
Yani temiz almadı mesela, anladın mı işte yani.
Ama alamadık. Yani biraz kötü sonuçtan çok memnun değiliz ama en azından önceki haftalara göre biraz daha oyun içinde kendimizi yansıtabiliyoruz. Daha da iyi olacağımızı düşünüyoruz. Bakalım ama işte hayırlısı. Destekleriniz için teşekkür ederim. Yayını kapatıyorum ben açtığım için.
Derbide görüşürüz.
Efendim?
Derbide görüşürüz.
Aa, derbi var değil mi haftaya? O zaman derbide görüşürüz. Dikkat edin kendinize.